Merhaba arkadaşlar. Engelli raporuyla en çok satılan ve en çok aranan otomobil olan Toyota C H R'a özel bir video çekmek istedim. Aracın özellikleri neler? Engelli raporuyla Ö T V muafiyeti almaya değer mi? Kampanyası var mı? Fiyatı düşer mi? Yıl sonuna doğru muafiyetten çıkar mı? Tüm merak edilenleri cevaplayacağım. C H R'ın ülkemizde satılan dört paketi bulunuyor arkadaşlar. Bunlardan ilk ikisi Flame bir sekiz ve Passion bir sekiz Ö T V muafiyetli olarak alınabiliyorken son iki paket olan Passion X Sport ve Passion X Style Ö T V muafiyetine girmiyor. Aslında Flame paket dışında Ö T V muafiyetine giren başka paket yok. Passion bir sekizde kampanya yapılarak Ö T V muafiyetiyle satılıyor. C H R B görünümlü C segmenti bir S U V. Bu kompakt crossover kasa yapısı bakımından çok tutulan bir araç oldu. Çünkü insanlar klasik kasa yapılarından sıkıldılar ve daha çok geleceğe hitap eden fütüristik araçlara yöneldiler. Hibrit S U V'nin doksan sekiz beygir gücünde motoru yüz kırk iki azami torka sahip. Otomatik vitesli aracın fabrika verilerine göre ortalama yakıt tüketimi dört nokta dokuz litre olmasına rağmen son kullanıcılar bu rakamın altı litre civarlarında olduğunu belirtiyorlar. Aracın uzunluğu dört nokta dört metre, genişliği ise bir nokta sekiz metre. C H R'ın bagaj hacmi de üç yüz yetmiş yedi litre. Araç hakkındaki görüşüm, Japonlar tamamen kendilerine göre şehir içi bir S U V araç yapmışlar diyebilirim. Çünkü aracın bagaj hacmi küçük, iç alanı küçük. Uzun boylular gerek şoför koltuğuna gerekse arkaya zor sığıyorlar. Boyu bir seksen beşten yüksek olanların arka alanda uzun seyahat etmeleri çok zor. Çünkü gerek baş mesafesi gerekse diz mesafesi uzun boyluları belirli bir süreden sonra çok rahatsız edici bir konuma geliyor. Otomobilin eleştirilebilecek tüm noktaları dar alanlara dair. Yatalak engellilerin veya tekerlekli sandalye kullanan engellilerin rahat edebilecekleri bir otomobil değil C H R. Zaten bagajına tekerlekli sandalye sığdırma şansınız yok. Arka alanda engelli yakınım rahatça otursun veya ayaklarını uzatsın derseniz maalesef otomobil bunları da sunamıyor. Ben daha önce çok B S U V araç inceledim. Ancak bu kadar dar olanı ilk defa gördüm diyebilirim. Boyum bir doksan. Ben de B S U V araç kullanıyorum yıllardır. Opel Crossland kullanıyorum ancak iç hacim bakımından iki araç arasında dağlar kadar fark var diyebilirim. Aracın artılarından önce eksi yönlerini belirtmek istedim. Artı yönlerini de şöyle listeleyebilirim. Bir kere araç Toyota, yani dünyanın en iyi otomobil markası. Amerika'dan Güney Afrika'ya kadar en fazla otomobil satan marka. Dayanıklılığı, servis ağı, ikinci el piyasasını düşündüğümüzde rakiplerinin çok önünde. Bir de Ö T V muafiyetli olarak alınabilen tek hibrit S U V olması onu değerli kılıyor.
yüzde kırk yerlilik düzenlemesinden sonra Ö T V muafiyetine giren on bir araç içinde en çok satılan araç oldu C H R. Yollarda da dikkatinizi çekmiştir bu araçların fazlalığı. Ancak marka bunun farkında olduğu için engelli bireylerin taleplerinden sonra sürekli araçlarına anlamsız zamlar yaparak fiyatlarını üste çekti. C H R'ın tüm paketleri Ö T V muafiyetli olarak alınabiliyordu. Ancak şimdi sadece iki alt paket alınabiliyor. Videonun başında da dediğim gibi aslında sadece en alt paket Ö T V muafiyetiyle alınabiliyor. Ancak bir üst paket olan bir sekiz Passion kampanyaya sokularak fiyatı Ö T V muafiyeti üst limiti içine dahil ediliyor ve böylece satılabiliyor. Aslında markanın satış politikası çok açık. Sene sonuna doğru sadece Flame paketleri Ö T V muafiyetli satılacak. Ocak ayında da yeni Ö T V muafiyeti üst limiti artınca da tüm paketlerini zamlı fiyatlarla engelli bireylere satacaklar. Toyota C H R'ın bas paketi olan bir sekiz hibrit Flame'in kampanyalı liste satış fiyatı iki milyon kırk altı bin beş yüz T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı da bir milyon iki yüz dört bin T L. C H R'ın bir üst paketi olan bir sekiz hibrit Passion'ın kampanyalı liste satış fiyatı iki milyon iki yüz yetmiş bin T L. Aracın engelli raporuyla Ö T V muafiyetli satış fiyatı da bir milyon üç yüz otuz beş bin T L. C H R'ın artılarından eksilerinden bahsettim. Yerlilik kuralı olmasa, seçeneklerimiz çok olsa başka araçlara yönelebiliriz. Ancak zaten topu topu on bir araç var Ö T V muafiyetli alınabilen. Bu araçlar içinde de sadece dört tane S U V var engelli indirimiyle alınabilen. Bu dört aracın içinde de tek hibrit S U V C H R. C H R'ın genel olarak tüm olumsuz yönleri boyutlarıyla alakalı. Bu konuda sorun yaşamayanlar için yine en iyi seçenek Toyota C H R diyebilirim. Sene sonu indirim bekleyen arkadaşlarımız var. Kesinlikle indirim olmayacak arkadaşlar. O dönemler geçmişte kaldı. Yani yıl sonu indirimleri seçeneklerimiz çokken oluyordu. Şimdi tüm kartel birkaç markanın elinde toplandığı için böyle bir şeyin olma ihtimali yok. Üstelik Ö T V muafiyetli otomobil satan master markalar tutulan araçlarını ilk önce el altından aracılara verip daha yüksek fiyattan satma peşindeler. WhatsApp, Facebook, Telegram böyle kan emici bir sürü aracıyla dolu maalesef. Konu hakkında istediğiniz soruları bize sorabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, tekerinize taş değmesin.